Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar Hicazi nerede? Bugün hepinize büyük bir sürprizim var. Hem sahalara hem de kanala Hicazi geri dönüyor.
Bu anı dört aydır bekliyordum. Aynı zamanda dört gözle bekliyordum. Ya şu hareketimi unutamıyorum. <laughs> Amanın.
Amanın. <laughs>
Parmaktan sonra salam yedirme.
Ve sana bir şey söyleyeceğim. Hem kanala hem de sahalara geri döndü dedim.
Bundan sonra YouTube birebir kanalında ikizleri görmeye devam edeceksiniz. Şimdi bugünkü konumuz ne?
Şöyle, bugünkü konudan önce şunu söyleyeceğim. Sen ne dedin? bir milyon olduğunda geri döneceğim. Bana biraz inziva dedin, döndün. Tebrik edelim. Hoş geldin kardeşim.
Tamam. Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Türkiye'mizin göz bebeği, Süper Lig'in prensi,
Dünyanın Wonderkid'i, milyon eurolara satılan bir çocuk diyelim yani.
serbest kalma bedeli de bir milyar dolar olacak bir çocuk.
O kadar iyi mi?
Çok iyi.
Bence de çok çok iyi.
Ve o bir sol ayak.
Arda Güler mi yoksa?
Arda Güler! Arda Güler!
Bugün Arda Güler'in en zor atılabilecek beş golünü deneyeceğiz. Arda Güler'in altı golü var. <laughs>
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Arkadaşlar çocuğa fırsat doğmadığı için böyle.
Şu gollere bir bakalım.
Tamam, bir önce gollere bakalım ama öncelikle hoş geldin kardeşim.
Emir Rivrif. Geç ortamıza geç, ortamıza gel şöyle bir. Tamam.
Abi merhaba.
Kanalımıza hoş geldin. İlk defa seninle video çekiyoruz Emir.
Çok çok heyecanlıyım şu an.
Tamam hadi gidebilirsin kanka. Şuradan bir su getir abim bana şuradan.
Allah'ım.
Ya ya ya, şa şa şa, Arda Güler çok yaşa.
Bu Avrupa Ligi'nde attığı gol ki aşırtma atıyor.
Tamam.
Bak tamam.
Hatırlıyorum, Dinamo Kiev'e attığı gol.
Evet, kaleci boşa çık boşa çıkmıyor. Çarpıyor defans oyuncusuyla.
Tamam.
Arda da fırsattan istifade tak yapıştırıyor.
O zaman şöyle yapalım. Sen ortaya kadar yerde çık.
Tamam.
Yani yerde bekle.
Tamam.
Anladın mı? Cezanın içinde yerde bekle. Ben de Emre Arda Güler olsun. Ben de Emre'ye koşan defans oyuncusuyum.
Tamam, yani Dinamo Kiev'li ikiniz.
Sen bir anda
Burada Arda'yı kimse koşmuyor ama abi.
atamadı.
Ya tökez gibi önüme atlarsan olacağı o. Çok kötü atıyorsun kanka. Benim önüme lak diye düşüyor.
Geri git abi.
Çok kötü atıyor.
Bir saniye yatmadım.
Ama kendi önüne atıyor.
Yani bu mu koşayım, böyle mi koşayım arkadaşlar? Vurmayı bilmiyor kanka. Kanka bu beceriksiz ama. Yat.
Kanka niye sektirmeyi bok gibi atıyorsun ya?
At bana kanka bir. At bana kanka bir. Öyle değil ama ya. Emre attığın gibi atamayayım.
E sen niye bana o zaman öyle attın sabahtan beri?
Sus. Sus ya. Sik. At havadan.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Yoruldum kanka koşmaktan. Ben bundan sonra koşmam kanka.
Hazırım, at.
Al bakayım.
Hadi oğlum be. Hay oğlum avradını be.
Oğlum son. Son.
Yok böyle son bon diye bağırma kanka. Güzelce oyna oyna.
Kanka bu son. Bir daha koşmayacağım, yoruldum.
Ben kenara kanka. Bir, iki, üç başla.
Golü bence yapamadı sayıyorum kanka ben. Bu golü yapamadı sayıyorum.
Boşlamasın da.
Bu golü yapamadı sayıyorum Emre.
Denedik denedik. Denedik denedik. En fazla bu kadar çıktı kanka.
Yok kanka bu golü ben atamadı sayıyorum. Atabildi saydın mı sen?
Tamam o zaman bir daha yapalım. Saymadıysan zaten tekrar yapıyoruz.
Ne tekrar atamadın kanka. İlla her şeyi yapacaksın diye bir şey yok, yapamadın bunu işte.
Ya ucundan biraz oldu.
Tamam o zaman çekelim bir daha hadi.
Bir, iki, üç başla. Kanka çekmeyelim.
Tamam sen, sen çekil, sen çekil.
Olmayı versin. Arkadaşlar şimdi sırada Arda Güler'in Hull City'ye attığı o muhteşem frikik golünde. Bakalım bu frikiyi becerebilecek miyim? Ben frikikçiyim. Ben ama şunu beceremeyebilirim. Kanka biraz yavaş vurup tamam mı? Şeyin üstünden sekip yerden atıyor. Ben biraz doksancıyım kanka. Tamam deneyelim. Bu ölü <laughs> yapmış oldu.
Bu ölü ne oldu Hicazi?
Ölü, ölü <laughs> yaprak değil. <laughs> Ölü yani. Bu dış köşeye. Stand. Oğlum bak yok. Kankam ya kanka bu nasıl bir frikik golü? Bana bu golü attırmaya çalışıyorsunuz ya. Kay sen de kenara biraz amına koyayım. Açıl biraz, açıl açıl.
Kay lan biraz sen de abi lan.
Lan açıl biraz.
Açıl biraz ha.
Açıl biraz açıl. Ah be oluyordu.
Aa evet buydu işte buydu.
Oluyordu. Ah be!
Aa güzel.
Oha! Ah be oluyordu.
Oh be.
Oluyordu. Gol! Gol yaptım. Aynısını yaptım. Aynısını yaptım söyledim. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Demek ki atılabiliyormuş ama tabii ki o heyecanla, o tribün baskısıyla, o başkanlık ve sportif direktör <laughs> aynı zamanda scout ekibi baskısıyla atılacak bir gol değil, zor.
Ama en güzel golü sonda deneyeceğimiz gol bence.
Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim? Golden önce bakışlarım beni çok etkiledi. O yüzden hareket edemedim.
Ne için bir etkileyiş yaptı kankam?
Kaleye öyle istikrarlı baktın ki bu adam bu golü atar.
Atar dedin değil mi?
Şey gibi mi? Adı neydi onun bu Medusa gibi taşlaştıran.
Ağır çekim gösteriyorum.
Bakayım bir kankam. Pek değildi.
Hay neden neden?
Neden?
Sallanıyor kanka, yürüyemiyor.
Aa, vallahi yeminime cinsiyet ayırmıyor.
Hani.
Yok vallahi abi.
Arkadaşlar biliyorsunuz Arda Güler'in şutları ve çalımları kadar penaltısı da güzel. İzleyelim. Arkadaşlar penaltı atacağım ama Emir köşeyi biliyor, ne olacak bilmiyorum da. Neyse devam hadi.
Oğlum penaltı olduğu için atabilirsin kanka. Bunu da atamıyorsan yuh. İstediği köşe bilsin.
Hayır köşeyi biliyor köşeyi.
Ya bilsin istediği kadar köşe.
Gol olur.
Evet.
Bravo Hicazi abi.
Ah be. Bir daha. Bir daha ver.
Olmasın ya.
Kanka ses ol sen anlat.
Şu hareketi yapma. Sana güzel bir şey söyleyeyim, şu hareketi yapma bana.
Tamam tamam.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Bizi öldürür sevgili.
Bravo be. Olay bu. Attı, denedi. on üzerinden on veriyorum.
Arkadaşlar bu videoda Arda Güler'in seçtiğimiz beş golünden dördüncüyü deneyeceğiz. Hicazi anlat bize golü.
Kenardan oyuncu topu sürüyor. Tam ver topu.
Hı.
Ver topu.
Bak.
Evet.
Sürüyor. Sürüyor.
Sen sürme, o sürsün.
Geliyor, sürüyor. Buradan pas veriyor, tamam mı? Araya bir kişi giriyor. Arda Güler buna vuruyor. Kaleci buradan ona yetişmeye çalışıyor. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Tekte at bunu. Hazır mısın?
Bu neye benzedi biliyor musun? <laughs>
Ya kanka bak. Benim işim zor. Neden zor? Ben sağlak adamım. Soldan top koşturuyorum. Vücudumu döndürüp pas veriyorum. Bu adamın tek yapacağı şu kanka. Sen biraz daha yavaş koş benden. Ben hızlı koşacağım. Hazır mı? Sen benden yavaş koş. Ana bu da fazla. Bu. Bu.
Bu, bu bu kadar mı golü?
Bu kadar golü.
N S S kaleci yaptım.
Bu kadar mı? Gol bu mu?
Gol bu kadar. Bu kadar.
Lan daha zorunu oradan attı, bir beşik golü vardı, onu seçseydiniz.
Kanka onu kaleci ay beşini kapatıp böyle bekler.
Gırak, gırak, gırak.
Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Şöyle be.
Gel gel. Gel gel Emre abi.
Bak sus ama. Sus.
Tamam abi.
Sus, beni ittirdin, ben de seni. Arkadaşlar bu beşinci gol ve videomuzun son golü olacak. Bu gol biliyorsunuz ki dünyada ses getiren bir goldü. Benim nezdimde Puskas ödülüne layık bir gol.
Kesinlikle.
Arda Güler'in kime attığı goldü?
Milli takımdaki dördüncü maçındaki ilk golüydü.
Ve nereye attı o golü?
Unuttum ama koyayım. Nereye attı kanka? Nereye attı? Kime attı?
Sus. Kime attı golü? Arda Güler'in o gün Ö S S sınavına girmeyip Galler'e girdiği o şutunu da canlandıracağız. <laughs> Açıkça söylüyorum, bu Emir'in fikriydi. Bence güzel bir espri değildi. Arda Güler, buradan seni öpüyorum.
Sağ ayaklı olarak bu atacak. Ben solağım ama sağ olarak bu atıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Adam o kadar yaşlı ki Ö S S dedi on yıl önce Ö S S.
Evet harbiden ha.
Geç, çık, çık git, çık git, çık git. Devam terk et burayı.
Tamam.
Gel kanka şuradan Malboro taş bloğu alsana.
Hicaz deniyor.
Kanka bu toplar balon kanka. Of. Kanka bu toplar.
Ah gidiyordu.
Bu toplar balon kanka. Biliyorum, biliyorum. Hadi. Ah. Kanka bunları koymayız zaten. Bu toplar ağır leş. Ha bu top çok iyi işte. Hızlı at kanka, solak değilim ben, sağlam.
Hayır işte dur.
Güzel.
Biraz yavaşlatayım da öyle öyle ayağının altıyla alıp şey yap.
Döndürürüm kanka, sen at, döndüreceğim.
Tamam.
Döndüreceğim ben, sen at, öyle döndürüyor zaten.
Yorulursun, haberin olsun.
Aç yorulmam, aç.
Ah be! Ah be!
Kanka bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi bekle. Milli takımda attığı gol ile Hicazi'nin çektiği şutların alakası var mı ve oyla?
Evet. Şimdi şöyle bak abi, çok güzel bir gol. Bir kere Arda'nın attığı harika bir gol. Zor bir gol. Hicazi abi denedin, harbi zor bir gol. Üç tane çok yaklaştı.
Oğlum bağırsağı götünden çıktı, daha ne istiyorsun? <laughs>
Ya bu adam, bu adam, bak bu adam nöbet tutuyor. Geliyor YouTube videosunda oynuyor. Ona rağmen üç tane harika deneme çıkarttı. Ben tebrik ederim.
Ben on üzerinden altı veriyorum, o da direğe son doksana çarptı.
Altı dedi.
altı.
Ulan doksana koydum, kenara çarptım.
yedi.
Ne yedisi? Sekiz lan.
yedi sekiz. Ama
Anasının nikahı.
Sekiz.
gol olması
Hayır, gol olması
Baba
lazım abi.
lazım kanka.
onu gol atsam ben burada olmam, onu söylüyorum
Bir şey
Tamam işte
abi.
söyleyeceğim, doğru diyor.
sen bana doğru. İlk golde bana ne dedi? Beceremiyorsan kabul edeceksin yenilgiyi dedi.
Abi zaten
on üzerinden altıyı vuruşuna ve tam olduğu yerdeki direğe verdim. Güzeldi, çirkin demiyorum. Ama gol olmadı.
Kanka açıkça söyleyeyim.
Emre abi.
Dur bir şimdi lafını bölüyorum.
Özür dilerim.
Hiç önemli değil.
Özür dilerim.
Hiç önemli değil kardeşim, bir daha olmasın.
Ben gidiyorum.
Şimdi <laughs> gel. Açıkça söylüyorum. Ben yıllarca altı yedi yıldır ayağıma top değmemiş. Ben yıllarca antrenman yapıyor, yapan bir çocuk olsam Arda Güler şu an yirmi yaşında mı?
Tamam.
Kaç yaşında?
on sekiz.
on sekiz yaşında. on sekiz yaşında demek oluyor ki on yıldır, on iki yıldır bir fiil top oynuyor aktif. Ben bir fiil altı yıldır göt göbek büyütüyorum evde. <laughs> Anladınız mı?
E niye büyütüyorsun?
Bunu ya kanka o kadar meslek yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz.
Spor yapmak elinde.
Ana domalıyım da götüm yani bir o kaldı kanka.
E vazgeç birinden, sporuna sağlık yap.
Hayır. Hayır kanka. Şimdi onu...
Oyun oynama.
Ya sana ne kanka?
Oyundan vazgeç.
Sana ne kankam? Şimdi dur. Şimdi profesyonel bir sporcu olmamama rağmen ben altı yedi vuruştan ikisini direğe çarptırıp hele birini doksana koyuyorsam kanka demek ki kalifiyeli bir futbolcuyum. Ben de şunu söylüyorum son cümlemi cümle bitirirken, konuşmamı bitirirken şöyle bir cümle kuracağım kanka.
E,
Kalite tesadüf değil aga, marka kalıcıdır.
Hadi bakalım.
on üzerinden altı bence.
Ben
Ben on üzerinden altıyı verdim kardeşime.
hangi ayakla vurdun?
Sağ kanka.
Ya abartma ya, abartma ya, abartma
Yanıyor ya. Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Bak yandı, o
ya.
Yanıyor.
kadar hızlı vurdum ki bak.
Bak bak yanmış, yanmış.
Tamam.
Baldır yanmış.
Arkadaşlar Arda Güler'in güzel gollerinden denemeye çalıştık. Tam beş tanesini denedik. Yaptık yapamadık ama o bir profesyonel futbolcu. Biz profesyonel futbolcu değiliz. Video çekiyoruz. Bence ilk şutta Hicazi. Sen bana çok kızdın. Acayip de güzel denedim ama yapacak bir şey yok. Atamadım çünkü o pozisyon gereği o onu attı. Ben atamadım.
Ama şöyle de bir şey vardı kanka. Senin yapamadığın konu eyvallah. Tamam güzel. Ben yapamadım diyorsun. Profesyonel değilsin diyorsun.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Biraz daha götünü yatırsan o top bombeli değil dümdüz giderdi.
Zaten götümü yatırıyorum. Sen hız, ya topu yavaş atıyorsun ya hızlı atıyorsun ya benim üstüme fazla koşuyorsun.
Tamam dur şimdi dur şimdi dur şimdi. Dur şimdi.
Dur şimdi deme, dur bir konuşuyorum.
Hayır bunu peki şuna bir açıklık getirelim. Yakın köşeye free kick eyvallah. Ölü yaprak vuruşu vurdu ama bence basit bir goldü. Yani Arda Güler ben yapamadım ama niye ben ölü yaprak vuruşu yapmıyorum?
Sen, ama sen yapamadın. Vallahi yapamadın. Tamam yapamadın. Hayır, gücün kalmıyor senin. O profesyonel olduğu için bence.
Tamam eyvallah.
Evde otur otur oyun oyna, tabii gücün kalmaz birader.
O zaman o zaman
Sence bu konuda sence?
Yani adam profesyonel futbolcu. Ben Hicazi abi biraz katılıyorum.
Neyse.
profesyonel futbolcu olarak bence basit bir goldü. Gücü yetmedi ona.
Abi aa, ona katılmıyorum hocam.
Neye katılıyorsun o zaman kanka?
Yok yok. Şeye kat Hicazi ben, ben ben kime katıldığımı bilmiyorum açıkçası.
Hicazi yapamadı. Ha.
Valla denediğimiz gollerden biri de penaltıydı. Emre abi bizi bir üç saat kitledi orada. <laughs> <laughs> üç saat penaltı denedik.
Çünkü neden biliyor musun? Götünü kasarak vurmuyor. Diyorum,
Evet abi.
Oğlum plasenin götünü kasmayla ne alakası var ya?
plase yapıştır diyorum. Plase yapıştır kanka.
Ama daha iyisini atmadın mı?
Evet, gol çok güzeldi.
Evet, harbiden Arda'nın golünden daha güzel.
Güzel gol. Güzel gol.
<laughs>
<laughs>
Güzel gol.
Arda kusura bakma, güzel attım.
Arda Güler'in o engin top bilgisiyle birlikte ne yapıyorsunuz kanka? Elini tutuşur. Engin top bilgisiyle kaleyi boş avladı ve topu takip etti ki
Kanka bunu ben oyalayamam. Bunu oy, oy, oyalayamıyorum ne ya? Oylayamam. Bu güzel bir takip kanka.
kanka Emre'nin Emre'nin ilk denemesinde topun ayağa yapışması ve yere düşmesi kanka. <laughs> Demek ki işte
Ya kendisi bok gibi attığını söylemiyor da bana diyor ilk yapıştı yapıştı. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bak bu ayaklara bak, zamp gibi oldu. İçini bir kokla. Arkadaşlar bütün Avrupa futbolunda ses getiren o en güzel gol. Arda Güler'in de bizim denediğimiz en güzel golünü oylamak gerekirse kaç veriyorsun Hicazi kendi attığın gole?
kendi attığım gole gol atamadım ben.
Arda'nın golüne değil.
Adam gol atamadı.
Aa, atamadım.
<laughs> Arda'nın golüne değil.
O kadar zor ki.
Tamam.
Arda'nın golü onun üzerinden bin.
Tamam, ben on üzerinden sekiz veriyorum.
Evet.
Ben on üzerinden sekiz veriyorum. Görsele de hitap etti.
Ben, tam o zaman Hicazi hiç güzel değildi.
doksandan iki kere direkt biri doksan.
Hiç yanlış anlama. Tamam, on üzerinden altı direkt hakkı için. Sence?
Ben yedi veriyorum ya.
Arkadaşlar buradan Arda Güler'i tebrik ediyorum. Bayağı zor gollermiş. Gerçekten de denemek, izlemekten çok farklı oluyor. İnsan o psikolojisiyle attığı goller en kolay gibi gözükse de en zor olabiliyormuş maalesef. Burada onu gördük.
Şunu da unutmadan söyleyeyim ki Bulvar Spor'a çok teşekkür ederiz bize bu imkanları sunduğu için. Ayrıyeten videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve buradan bizim birebir kanalına abone olmayı, buradan da Emir Rivriv kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi öpüyorum. Emekli kaleci Rivriv'de o golleri yemeye çalıştı mı? Yazın artık yorumlara. <laughs>